Gençler selamlar, herkese merhabalar. üç dört beş yayınlarının T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'ndan sınava aday ortak karar bir tane T Y T'lik üçgende açı sorusu çözelim beraber. Diyor ki tepe açısı x derece olan şekil birdeki ikizkenar üçgenin iki tanesi ile şekil iki elde ediliyor. Buna göre x kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar hemen ben şu açılara da isterseniz şöyle y'ye y yazayım. Sonra bir kenara şöyle yazayım. X artı ikiye eşittir yüz seksen. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Şimdi bundan iki tane aldık. Bakın şu iki çizgileri görüyorsunuz değil mi? O zaman ben buranın kesinlikle iki çizgi olduğunu, buranın da iki çizgi olduğunu, şuranın da iki çizgi olduğunu, bakın şuranın da iki çizgi olduğunu biliyorum. Ama bunları geri alayım, çok karışmasın arkadaşlar. Şunu da sileyim, tamam mı? Yani işin özü siz buranın şuraya kesinlikle eşit olduğunu biliyorsunuz. Yani o zaman şu üçgen bir ikizkenar üçgen çıktı değil mi arkadaşlar? O zaman hemen kullanalım onu. Burası x artı otuz ise kardeşim kesinlikle burası da x artı otuz olur. Şöyle yazmaya çalıştım. Değil mi? Biraz daha güzel yazabilirim. Şöyle yazayım bir daha. X artı otuz. E bu arada ben buranın da kesinlikle y olduğunu biliyorum. Bakın şurada görün sol tarafta. O zaman şu üçgenin de iç açılarını toplayıp yüz seksene bir eşitleyelim. Yukarıda x artı y vardı. Yazsın Raşit Hoca şöyle x artı y. Burada bir x artı otuz. Burada da bir x artı otuz var. Toplarsam iki tane x artı altmış eşittir kime kardeşim? yüz seksen. Bunu bu tarafa atarsam üç tane x artı y eşittir kime kardeşim? yüz yirmiye. Yani artık sizin elinizde arkadaşlar bir bu var, bir de bu var. O zaman bu ikisini kullanarak x'i bulalım. Yani y'den kurtulmamız gerek. Y'den nasıl kurtulalım arkadaşlar? Şu yukarıdakini aynen yazıyorum. X artı iki y eşittir yüz seksen. Diyorum ki bunun her tarafını eksi iki ile çarparsam eksi altı x eksi ikiye eşittir eksi iki yüz kırka. Bak şimdi kardeşim taraf tarafa toplarsak şunlar birbirlerini yer. Eksi beş x eşittir kime? Eksi altmışa. Oradan da x eşittir on iki gelir. Cevabım da D şıkkı olur kardeşim. Evet, dediğim gibi orta karar bir soruydu. Ama Ö S Y M sorar, haberiniz olsun. Görüşürüz yine, kendinize iyi bakın.